Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane challenge yapacağım. Efendim challenge yapacağım. Ne? Çikolata challenge. Çok yorumlarda yazıyordunuz, ben de yapayım dedim. Öyle bir şey. Şimdi yapacağım. Bu arada oyun videoları çekmemek, yani çekmek artık istemiyorum yani. Onu bıraktım. Oyun artık gelmeyecek o video. O video gelmeyecek. Neyse, ben lafı uzatmadan challenge'ımı başlamak istiyorum. Çok yazıyordu arkadaşlar. Sınıf videosu olabilir. Full açalım da zaman kaybetmeyelim. Ya ben hayvan olmadığım için yani sömürmeyeceğim. Yani sömürmediğim için adam gibi yiyeceğim. 1, 2, 3, başlıyoruz. Nom, nom, nom. Çok güzel, ben çikolataya bayılıyorum yani. Çikolata çok güzel bir şey. Ha. Bayılıyorum ben çikolataya. Hastasıyım. En sevdiğim yiyecek. Ah. Çok güzel abi. Arkadaşlar 3 satır kaldı. Şöyle katla hadi. Ah. Abi bir YouTuber olarak rezil olmak istemiyorum abi. Bayılıyorum. Kameradan çektiğim için arkadaşlar oradan şuraya yazıyor zaten.
Ya. Ama böyle söyleyeyim ya. Oyun videoları hiç gelmeyecek. Asla oyun videosu çekmeyeceğim. Ben sonra sıkılıyoruz tabii. O yüzden çekmeyeceğim arkadaşlar. Böyle bakmış falan öyle şeyler. Bitiyor lan. Evet. Bitiyor. Arkadaşlar son iki parça. Son iki parça. Şuraya geçiyor lan. Böyle. Abi yiyemiyorum lan. Bitti. 5 saniye, 5 dakika 7 saniye.